Fotoğraf ne çekecek? Video çekecek.
Canlı, canlı yayın yapacak canlı yayın.
Evet arkadaşlar inşaatçı dünyanın en mutlu insanı inşaatçılar diyor. Allah aşkına bakın bana şöyle işlerde mutluluk olur mu hiç?
Cambaz mısın yavrum nesin la? İp cambazı mısın? Maymun gibi çıkmışsın oraya. Şuraya bak.
Şimdi sen çıkacaksın şimdi.
Allah Allah.
Eşeğe, eşeğe salınmaz bakalım. Getir bari.
Öyle yok.
He?
Allah aşkına.
Dur, öyle bir çakacak yer getir ki bir çakayım. Az beni getir lan.
Allah Allah.
Sen şuraya geçsene yavrum. Ha.
Buna bak bir işçi uçak batır bilmiyor ki. Bak bak. Bir de ustayım diye geç.
Evet. Ke- Kem göz konuştu ya. Şevket var diye güldür güldür de kem göz.
Ya bir de ustayım diye geçiniyor.
Ben bir şey demiyorum yavrum.
Ha.
ya.
Doldur. Tahta ver.
Tamam. Ha?
Tahta ver. Hamido.
Ha. Dur bekle.
Tahta tahta.
Bekle lan.
Sana demeyeyim lan. Şuna diyeyim şuna.
Kat lampaya değil ha. Şey.